Uyum Güvenlik sunar.
Aura Spor ekranlarından herkese merhabalar. Devre arasında sizlerle birlikteyiz. İlk yarı 0-0'lık beraberlikle sonuçlandı. Engin, Osimhen'in olmayışı hücum aksiyonlarını sanki zayıflattı gibi Galatasaray'da.
Ya fark ettiysen Icardi hiçbir bağlantıda yok. Icardi tabii ki iyi niyetli gelip bağlantı kurmaya çalışıyor ama yani bu sakatlığının vermiş olduğu o çekingenlik de var. Ayağını çok fazla sokamıyor. Depar atmak istiyor ama bir çekiniyor. Acaba atar mı diye, bir şey olur mu diye. Ama oyunda Sané ile İlkay iyi bir uyum sağladı ama bunu söylemiştik. Çünkü önceden oynamışlıkları var bunların birlikte hem kulüpte hem de milli takımda. Şimdi bakıyorsun Leroy Sané gidiyor. İlk seçeneği ya Yunus oluyor ya da İlkay oluyor o bağlantıyı kurmak için ama burada santrafor çok önemli. Bu üçlü bağlantıda santraforun gelip onlara destek olması lazım. Alternatif olması lazım. Duvar pasında duvar olup duvar pasına girmesi lazım. Yani Icardi bu konuda çok eksik. Bir de rakip defansı da hiçbir şekilde zorlamıyor Icardi. Yani Osimhen'in eksikliğini çok fazla hepimiz hissettik. Osimhen olsaydı şu an hem kafa topuna çıkıyordu hem rakibi defansı zorluyordu. Pozisyon var, hiçbirinde Icardi yok.
Atakan bir de kilolu gözüküyor.
Kilolu.
Şimdi bu kiloyla
Tabii canım.
Kilolu.
sakatlanma riski bence daha fazla. Kusura bakma sen yani.
Hazır değil zaten.
Evet.
Hazır değil ama bak çok ciddi bir sakatlıktan çıkıyorsun.
Evet.
Kilon var. Yani sakatlık riskin bence daha çok artıyor.
Şimdi olması gerektiğinden 5 kilo fazla. Zaten sakatlanmadan önce de fizik olarak iyi seviyede olmayan bir Icardi vardı, kendisine bakmayan. Sakatlandıktan sonra iyi dönmeyen, fiziki olarak iyi durmayan, ayağını da sakınan bir Icardi var.
Evet.
Yani girmiyor, ayağını uzatmıyor. Zaten Okan Hoca Icardi'yi kazanacağım diye maçı kaybedebilir bu arada. Yani tamam Icardi'yi kazan da Icardi 1-0 2-0 yap, at oyuna, öyle kazan, yavaş yavaş kazan. Barış'ı atsa ilk yarıda Barış rakip stoperlere bassa arkadan gelen Sané, İlkay, Yunus kesin gol atabilir ya da daha fazla pozisyona girebilir.
Hataya zorlar en azından.
Yani Okan Hoca Icardi'yi kazanayım istemiş ama Icardi'yi kazanırken maçı kaybedebilirsin. Dakika 45 adam yanlış yere gitmese, doğru yere gitse, doğru
Ampem evet.
Tabii.
vuruş yapsa 1-0 olsa Galatasaray paniğe kapılacak.
Soyunma odasına bir
Tamam, Galatasaray kötü oynamıyor. Önde baskı kuruyor, düşen topları alıyor, 2'ye 1'ler yapıyor. Hatta mesela hangi mevkide oynarsa oynasın birçok oyuncu orta sahaya doğru geliyorlar, orayı kalabalık yapıyorlar ve rakibi döndürmüyorlar.
Boğuyorlar.
Ha boğuyorlar ama Galatasaray'ın bir de handikapı şu.
Galatasaray'ın bence çizgiye basan ve sürekli out çizgisine inip kenarlardan tehlikeli ortalar yapan oyuncuya ihtiyacı var. Yunus topu alıyor, içeri kat ediyor.
Evet.
İlkay içeri kat ediyor. Sane içeri kat ediyor. Kardeşim herkes içeri kat ediyor. Hiç dışarı kat eden yok mu ya? Hiç çizgiye kat eden yok mu? Hep içeri mi kat edeceksiniz? Orta sahada bir ara 7-8 tane oyuncu yığıldı.
Evet.
Tam 2'ye 1 önemli. Yıldızları var Galatasaray'ın. Kreatif oyuncuları var.
Pozisyonu var, yok değil.
Var.
Sané'nin, Yunus'un falan pozisyonları var ama şimdi bağlantıda sıkıntı var.
Var var.
Getiriyorsun oraya kadar. Normalde oradaki duvar Icardi olsa tek bir dokunuşla, duvar pasıyla çok daha rahat pozisyona sokabilir.
Yapamıyorsun.
Bu sefer diğeri o tek topu oynadığı zaman Icardi orada olduğu için alanı da daraltıyor.
Evet.
Mesafe de bırakmıyor. Rakip için çok kolay. Rakip için neden? Çünkü Icardi hareket etmiyor. Rakip almış Icardi'yi kucağına. Hani sağına da atsa direkt yakın hamle yapma şansı var. Ama Icardi en azından bağlantıyı kurmuyorsun. Duvar olmuyorsun. Oynanan yerden en azından dışarı çık ki alanı büyüt.
Tabii.
Alan aç.
Yani herkesin
Pası yapıp vuruşa girecek oyuncuya alan yarat. Şimdi alan da yaratmıyorsun. Belli ki Icardi'nin bak dikkat et ruh halinde hani kendi de farkında. Hem hani kilo hem hazır değil. Hani verimli değil. Psikolojik olarak da yüzüne baktığın zaman böyle bir ne bileyim böyle bir moralsiz. Fark ettiniz mi?
O da biliyor kendini demek istiyorsun.
Arkaya tabii Leroy Sané mi Sara mı arkaya top attı. Gitmek istediği topa gidemedi.
gidemiyor.
Bu sefer hafif de böyle bir sekerek gördüm onu. Sonra dönüşte kamera böyle hafif zoomladı. O yüz ifadesinden ben anladım. Psikolojik olarak da hani morali de bozuk gibi.
Sen şey diyorsun değil mi? Herkesin anlayacağı dilden anlatıyorum. Sen şimdi ortadan aldın.
Evet.
Deldin geliyorsun.
Evet.
Ben santraforum.
Hı hı.
Ya geleyim orada duvar olayım. 2'ye 1 yapayım seninle.
Evet.
Ya da bunu yapamıyorsam kenarlara koşu atayım, stoperleri çekeyim.
Kenarlara aç ki alanı boşalt.
Sana alan açılsın, sen de gir golünü yap.
Ya da çek ya da boş alana doğru, kenara doğru çekildin. Rakip seninle geliyorsa kendi oyuncuna alan açmış oluyorsun.
Tamam, aynen öyle.
Gelmiyor mu seninle? En azından sen boşta olursun.
Tabii.
Gelen oyuncu bu sefer tek bir alternatifi varken senin açılmanla ikinci bir alternatif olur.
O zaman şunu diyebilir miyiz?
Seçenek.
Orada yığılmayı sağlayan oyuncuların en başı Icardi geliyor.
Evet. Evet. Yılma çünkü sen orada sabit duruyorsun. Ne sola gidiyorsun
Evet.
Şimdi Engin Icardi'den bahsediyoruz da Abdülkerim yalnız Frankfurt maçında böyle cüretkar oynarsa ya bak şöyle bir şey söyleyeyim ben sana, Galatasaray'ın işi çok zor.
ne sağa gidiyorsun. Ya olmaz. Ya olmaz.
Bak dikkat edin, 3 pozisyonda ileri çıktı. Atakan'ın dediği Ampen pozisyonunda topu uzaklaştıramadı, rakibi yakalayamadı.
Draguş öyle çok iyi pas attı bu arada. Draguş'un pası inanılmaz iyi.
Evet.
Ampem doğru yere gitmedi. Orada da Atakan haklı. Ama orada atağın başlangıcında Abdülkerim'in topu kaptırmasıyla başladı.
Abdülkerim'in Hakan Abdülkerim'in her gece maçtan sonra gidip evde 2 rekat şükür namazı kılıp Davinson Sanchez için de dua etmesi lazım.
İki tane böyle çok kritik hatası var baktığın zaman.
Davinson Sanchez inanılmaz bir adam. Herkesin açığını kapatıyor abi.
Bu ligin çok üstünde ya.
Böyle bir adam yok ya.
Çok fazla üstünde.
Abi atletiksin, motoriksin, süratine güveniyorsun, sprintersin, atıyorsun, geçerim diyorsun, geçemiyorsun.
Her şey var.
Adam acayip çabuk.
O bu.
Pozisyon bilgisi var. İnanılmaz bir adam abi herif.
O bu ligin üstünde bir oyuncu. Yani Davinson Sanchez toparlıyor.
Hatırlıyor musun pozisyonda? Dakika 45 herif vurdu gitti.
Evet.
Ha, yanlış yere gitti ayrı.
Evet.
Davinson ne yapıyor? Uğurcan'a çıkma diyor.
Kaleciye çık. Aynen öyle.
Ben o adam bende diyor.
Ya.
Çıkma diyor. Abi çok büyük oyuncu abi herif.
Çok büyük oyuncu derken izleyicilerimiz de çok büyük bir beğeni butonuna basıp kanalımıza abone olur. Kanalımızın büyümesine bize yardımcı olursa çok seviniriz. Hızlı bir şekilde beğeni butonuna basmanızı rica ederim. Okan Buruk ne yapmalı ikinci yarı maçı çevirmek için?
Okan Buruk yani bak özellikle Icardi'yi, yani ya Icardi diyecek ki bağlantıları artık kur, alan aç, alan yarat. Hani Icardi bunları yapamıyor mu? Icardi bunları yapabiliyor ama Icardi şu an hani kafa olarak tahminim bu fiziksel olarak kilolu bir de sürekli düşüncesi ayağında hani bir şey olur mu diye kendini sürekli bir sakınıyor ama ben kaybedeceğine inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Çünkü Eyüpspor'un Galatasaray'ı zorlayacak bir oyunu yok. Galatasaray her dönen ikinci topu aldı. Eyüpspor'a göre Galatasaray ilk yarı hani bu kadar topla oynamasına rağmen Eyüpspor'dan çok daha diri. Neden diri? Eyüpspor sürekli boğuşmak zorunda, sürekli defans yapmak zorunda. Defans yapmak zordur. Topla oynayan adam sürekli topu sağa sola oynatır ve rakibi koşturur. O yüzden Eyüpspor hani olsa olsa Eyüpspor'un belki duran toptan bir kafa golü ne bileyim duran ya da herhangi bir kenar topundan atabilir ama Galatasaray'a fazla sıkıntı yaratmıyor. Abdülkerim'in de bu kadar cüretkar olmasının sebebi de Abdülkerim'in bana göre şu: rakibi kendisi de görüyor.
Şey yapar mısın Engin?
Diyor ki ben burada top kaptırsam bile hani bunlar bizim kalemize kadar gelemez.
Tabii aynen öyle.
O yüzden biraz risk alıyor. Hatalı mı? Hatalı. Frankfurt maçında yaparsa sıkıntı ama ben yapacağını düşünmüyorum.
Yapmaz onu.
Çünkü karşında oynadığım Frankfurt takımı Eyüpspor gibi olmayacağı için bu sefer sen de o cüretkarlığı fazla gösteremeyeceksin.
Şey yapar mı? Dakika 55-60 rakibi açamadı. 4-4-2'ye dönüp Barış'ı Icardi'nin yanına koyup, değil mi?
Icardi'yi çıkartmayacak. Barış'ı koyabilir Icardi'nin yanına.
Yanına koyup 4-4-2'ye dönebilir mi?
Bence dönebilir. Eğer 0-0 gidiyorsa 60'a kadar bir yerde risk almak zorundasın. Çünkü rakip her ne kadar iyi oynamasa da 11 kişi defansta kapalı bir defansa karşı oynuyorsun. Seni oynatıyorlar mı? Rahatlık veriyorlar sana ama atmak zorundasın.
Peki 4-4-2'ye döndüğünü varsay ya da Icardi'yi sağda tuttu, Barış'ı sahaya attığını varsay kimi çıkarır yapar bunu?
Yani kimi çıkartabilirse, yani bence İlkay çıkartmaz.
İlkay'ı çıkarır mı?
Salah'ı çıkartır.
Sané'nin performansı çok kötü yalnız. Bak yine Sané ben toparlar dedim. Milli maçtan sonra.
Sané
Yok abi.
Ama şu önemli ama bak
Çok gol kaçırıyor Atakan. Ya bu kadar fırsat yakalayıp da bu kadar boş geçmemek lazım.
Sané topu alıyor. 2'ye 1 yapıyor. İlkay'la iyi anlaşıyorlar. Gidiyorlar ama orada bağlantı bulamıyorlar abi.
onu anlat, işte onu anlatıyor.
Oyun yığılıyor oraya.
Şimdi Leroy Sané geliyor, veriyor İlkay'a. Bir daha geliyor, Yunus var. Bir daha verip alıyor ama o son final var ya, final. Finalde bağlantı yapacak. Yani <coughs> pardon, 3 bölüm diye düşün. Defans, orta saha, santrafor. İkinci bölüme kadar iyi geliyor. Tamam mı? Bağlantı var. Finalde bağlantıyı kuracaksın. Finalde bağlantın yok. Olmadığı zaman da bu sefer ne oluyor? İstediğin topu alamıyorsun. Şut pozisyonuna giremiyorsun. Ara topu atmak istiyorsun. Icardi ara topu için de kaçmıyor. Şimdi kaçmak isteyen oyuncu var. Araya kaçmak istiyor. Icardi orada durduğu için alanı daraltıyor. Kaçacak alan da yok. Yani Icardi'nin burada hareketli olması lazım. Osimhen olsa sürekli hareketli olduğu için etrafındaki adamlar da Osimhen buraya mı etti? Hemen arka tarafına, boş alana. Boş alana hareket ediyor. Ama şu an boş alan bulamıyor.
Galatasaray'ın bir de handikapı şu oldu. Icardi evet çok önemli golcüydü. Çok büyük hizmetlerde bulundu. Nerede duracağını iyi bilen, pozisyonunu iyi alan, servisi yapan bir oyuncuydu. Tabii ki de sakatlandı. Eski Icardi elbette ki değil. Ama çok daha iyi sürümü geldi adamın. Osimhen abi.
Evet. O tarzları farklı evet ama Galatasaray'ı çok daha fazla rahatlatan bir oyuncu Osimhen.
Farklı ama şimdi tabii her yere basan, eden, arkadan gelen oyunculara konfor alanı yaratan.
Evet. Kafa topu var, güçlü, zorluyor.
Abi stoperler nefes nefese kalıyor.
Evet.
Dilleri çıkıyor abi.
Evet.
Çıkıyor.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya Barış'la başlasaydı, son 30 dakika Icardi yazsaydı Icardi de daha çok verimli olurdu.
Rakibi şu an iyi. Yorgun bir rakibe karşı soksam bence de yani seçim olarak bunu seçti ama evet yok
Tabii aynen öyle. Ama maçtan önce ne dediysek çıktı.
Dur bakalım benim dediğim çıkacak mı?
dedi.
Ben o zaman bitireceğim bunu.
Ha,
Nasıl?
Ben o zaman bitireceğim.
beraberlik dedin sen.
Ben beraberlik dedim. Sen dedin ki.
Beraberlik demedin, yenilirdi.
Dedi beraberlik dedi.
Ne? Yok 2 gündür.
Kaybeder.
Sen nasıl bir yalancısın ya?
Benim içime beraberlik
Dün geceki yayında da aynı şeyi söyledim.
Bak ben beraber biteceğini düşünmüyorum.
Burada dünyanın en dürüst insanı oturuyordu aranızda ortada.
Bak ben
İsmail Kartal'ın manevi oğlu oturuyordu.
<laughs> İsmail Kartal.
berabere biteceğini düşünmüyorum. Ben sana ne dedim maçtan önce? Ben hani skor olarak hani bir sürpriz beklemiyorum ama benim beklentim maç içerisindeki o bağlantılar nasıl olacak? O oyun uyumu nasıl olacak? Şimdi belirli oyuncular birbirine uyum sağlıyor ama finaldeki uyum, o bağlantı olmayınca bütün her şey boşa gitmiş oluyor.
Engin, şu da var.
Şimdi Sarı'yı da alamaz. Duran top kullanıyor. Ama Galatasaray bugün duran top da kazanamadı.
Tabii canım.
Evet.
Ya Galatasaray çok kötü oynuyor bu arada.
Rakip.
Yani bak o kötü oynuyorsunuz abi.
Hayır hayır, kötü oynamıyor.
Abi yapma.
Bak şimdi oyun eğer rakip açık bir oyun oynasa çok daha farklı bir görüntü olacak. Ama 11 kişi tam sahanın yarısına yerleşip üstüne bir de Hadi Abdülkerim'le Sanchez geride olduğu için bir de üstüne 7 kişi, 8 kişi daha orada oldu mu? Toplamda 19 kişi var ya bir yarı alanda.
Tabii kolay değil.
Engin.
Ama o zaman ne yapmak lazım?
Sen bir yarı alanda bir saniye, bir yarı alanda maç yaptığın zaman sen 8'e 8 oynuyorsun.
Engin, bir şeyi çok çabuk unutuyorsunuz.
Buradaysa 19, 18, 19 kişi var orada kaleciyle birlikte.
Peki ne yapmak lazım burayı açmak için?
Burada ne yapacaksın? Bak burada hareketlilik çok önemli.
Tamam.
Çünkü sabit durduğu zaman öndeki oyuncular abi topu sadece sağa sola çevirirsin ve orta kesersin.
Tam ama zaman zaman hareketli de oynuyor Galatasaray.
Hareketli oynuyor ama aralara girmek için alan kalmıyor.
Maç başlıyor.
Şimdi araya top atarsın ama alan dar olduğu için koşu mesafen yoktur. O toplar nasıl toplar olması lazım biliyor musun?
Maç başlıyor.
Messi gibi bir adamın oraya öyle bir top atması lazım ki şiddetini ayarlayıp sen anca öyle iş yaparsın.
Evet.
Şimdi şunu hatırlatayım.
Ama öyle bir durum yok.
Çok balık hafızalı bir toplum olduğumuz için. Geçen sene Galatasaray çok kötü maçlarda Avrupa'da maç kaybettiğinde öncesinde oynadığı lig maçlarında çok kötü performans sergiliyordu. Bak golü çok zor buluyordu.
Evet.
Bak bugün de aynı şeyi yaşıyor. Bak ben şimdiden söylüyorum, Frankfurt maçını bu şekilde lakayt şekilde oynarsanız geçen seneki Frankfurt olmayabilir ama Almanya deplasmanında cezası ağır olur. Bak bu seneki gibi, bak geçtiğimiz seneki gibi orada fantezi denemeleri, üçlü savunmalar Şampiyonlar Ligi'nde telafisi olmayan maçlar.
Frankfurt
Bak net söyleyeyim.
doğru. Doğru.
Bugünkü performans Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Frankfurt deplasmanına yetecek asla bir performans değil. Bunu bilin.
Frankfurt böyle Eyüp gibi kapanmayacak ama bak arada şimdi Frankfurt kapanmayacak.
Onu söylüyorum. Bak tamam, kapandı.
Nasıl?
Kapandı.
Kapandıysa aynı bu şekilde oynar Frankfurt'ta.
Ama geldiği zaman da Eyüp kadar da etkisiz gelmeyecek Engin.
Ya geldiği kadar da etkisiz gelmeyecek.
Ya bak şimdi Eyüp kadar etkisiz gelir.
Başladı ikinci yarı.
Niye gelir biliyor musun? Çünkü Frankfurt da bu kadar çekilirse arkada senin yine 2'ye 1 ne kadar çabuk çıkabilecekler? Galatasaray çok çabuk geri dönüyor. Dönen toplara bak. Her düşen topta abi bak şimdi Abdülkerim'den
Abi Abdülkerim nasıl çabuk geri dönüyor?
Maçtan sonra konuşalım ya,
bahsetmiyorum.
Evet,
maç başladı.
Siz bireysel olarak oyunculara takılma.
maç başladı.
Torreira her dönen topu aldı. Hesaba katmıyor musun Torreira'yı defansif anlamda?
Ama Frankfurt'ta da aynı oyuncular yok.
Tamam olabilir ama bunlar da Frankfurt'a karşı Eyüp'e karşı oynadığı gibi oynamayacaktır.
Eyüp'teki. Kolumu ne ısırdı benim ya? Sinek yolladım, bir şey yaptın bana ya.
Yani şu an mutlusunuz. İlk yarı beraber olduğu için mutlusunuz.
Ben sana söyleyeyim, maç beraber bitecek ya.
Sizin istediğiniz bu ama yine hayal kırıklığı.
<laughs>
Yine hüsranla buradan gideceksin Hakan'cığım.
Hadi bakalım. Evet değerli izleyenlerimiz, maç sonunda tekrar sizlerle birlikteyiz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Uyum Güvenlik sundu.